Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir videonun karşınızdayız. Arkadaşımla olan, kuzenimle olan videoda sesim gelmemiş. Ondan dolayı özür dilerim. Neden gelmediğini ben de bilmiyorum. O yüzden başka bir uygulamaya geçtim. Çünkü o uygulama bende artık bozuldu. <laughs> Yapı kapışması falan yaptık. Bir sürü şey yaptık. Ama onların hiçbirinde sesim gelmemiş. Bunun için özür dilerim. Yoksa ben böyle bir şey istemezdim. Sizden çok özür diliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün gezi yapacağız. Tabii arkadaş kuzenim atını kaybettiği için öbür atını kullanacağım. Kötü atını kaybetti. Ne yaptığını da ben de bilmiyorum. Bulamadım da. Onun kanalına da abone olun. Çok güzel onun YouTube'u da, YouTube ismi de, YouTube kanalı. Eğlenceli videolar çektik. Gerçek hayat videolar çektik de o uzun olduğu için bir tanesini yayınlayamadık. En azından şu hayatta. Bugün ne yapacağız? Yeni köyler, möyler bulmaya çalışacağız. Hemen onun yüzünden iki tane eğim vardı. Bir taneye düştü ve onun yüzünden kaybettim. Yani bir tane eşeğime taklıydı. Bir tane atımı. Ama arkadaşım dolaşsın diye eşeğimi doldurdum. Öbür güneş kalmıştı. Tabii ki benim arkadaşım da canım kuzenimciğim. Onu o atı kaybetti. Bana gitti. Işınlandı. Tabii. O yüzden o atı artık göremiyorum. Ama gezerken belki bulurum. Nereye geçtiğini de bilmiyorum. Bu ağacı turşu bibeymiş. Bu turşu biber ağacı ya. Burnum yanıyor. Merhaba açık. Üzgün. Üzgünüm, seninkini çıkart da. Gittim o kuzenime verdiğim için. İyi ki seni vermemişim. Oğlum niye ışınlandın ki bana? Bütün her şey atta kaldı. Bu arada arkadaşım bölümden çıktığı için bütün her şeyim de onda kaldı. Bayağı şeyim. Zırh falan da yapmıştım. Kesinlikle oyunu sildiği için de gitti.
Vallahi buraya gitmişti. Bakalım buradadır belki. Ben kayboldum da ben sonradan buldum. Atı buldum. Gel bay. Atı buldum. Buradan ona sesleniyorum. Atı buldum. Atı buldum, atı buldum, atı buldum. Eğer bir de onunla video gelirse bu atı ona teslim edeceğim. Ya da ona at, eşek. Hiçbir şey vermem oğlum ya. Her şeyi kaybediyorum. Nerede? Gel lan bay. Gel dedim. Gel, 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 gel. <coughs> Gel, gel baya. Gel. Sana ya. İşim gücüm yokmuş gibi seninle uğraşıyorum. Sırf atımsın diye alıyorum. Yoksa almam seni. Atlarını sever. Bazıları sevmez ya yani. İlk bulduğum at bir de bu. İlk atım benim göz bebeğimdir. Kuzenim sayesinde at getirmeye çalışıyorum. Videomuzun konsepti. İçine ettim. Ya at da burada çıktı zaten. Çok da uzaklaşmamış. Bir de neye gittiğini de bilmiyor. Şu taraflarda mı diye bakayım. Bulamayınca da bıraktıydık atı. <laughs> Tabii ben bu atı salmayacağım için ileride bulmak için yola çıktım. Ben seni bağladım ya. Niye koparıyorsun? Al işte senin yüzünden atımın canı gitti. Gel buraya. Gel buraya. Bekle burada. Şunu da alayım. Elmas kılıcı zaten öbür videoda anlattım diyecektim de. Öbür videoda sesim duyulmamıştı ki. Ben video dışı maden yapmıştım. Madende buldum. Madende bulunca da ben de aldım. 5 tane demir bulmuştum.
Arkadaşımla yani kuzenimle gelen videoda sesim çıkmamış. Özür dilerim. Benim suçum yok. Kendisinin suçu. Kuzenimin suçu değil. Yani ya ben böyle. Atlayı ne zaman bulduğumu da anlattım mı? Bilmiyorum o videoda. Zaten istesem de duyamayacağım için hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu kadar güzel videolar çekmiştik ya. Hiçbirinde sesim duymamış. Bakın yay yaptım. Ben başka bir piramit de bulmuştum. Evet. Fakir zengin videosu çektik kuzenimle. İzlemeyenseniz izleyin, bence çok güzel oldu. Tabi sonunda biraz <laughs> son. Tık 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 tık. Bir daha kuzenimle video gelirse var ya, ona at plan vermem. Bu arada gelmesini istiyorsanız yorumlar yazın. Kaç okum var? 13. Bence yeterli ve ideal. Artık 12 oluyor. O böyle şeyler var. Ben bundan istiyorum. Evet. Gel dönelim. Bu videoyu zaten o videoların hatası yüzünden çektim. Yani o videolarda neden ses gelmediğini. Ve şey, neden böyle elmas eşyalara, okula sahipsin diye soracağınız için çekmiştim. Nedenini açıkladım. Madene girmiştim video dışı. Buldum. Atlayı da maden dışı, video dışında buldum. Tutacağım lan o. Tutacağım. Tutacağım. Öldüreceğim seni. Bana iyiliğimiz lazım. Kaçma. Kaçma, sen de öleceksin. Onları öldürdüm. Seni de öldüreceğim. Ya da şş, açık. Ebe nerede lan? Ha. İki tane çıktı. Bir tanesi zaten. Ana. Ana atım ölüyor. Atım ölme. Ölme, ben seni zaten yiyeyim. Hızlısın bir de baksana, ebe at çok yavaş. Zaten yavaş olduğu için Yiğit'e vermiştim atı. Atı da sonra kaybetti zaten de.
Bir de bana soruyor bu at niye yavaş? Ben sana hızlı atı verecek değilim ya. Yavaş atı kaybediyor. Sen hızlı atı ne yapacaksın? Bu kadar hızlı giden atı ne yapacaksın? Bir de bana niye yavaş at veriyor? Hak ediyorsun çünkü. Videoda öyle diyordu. Bana niye yavaş at veriyorsun? Hak ediyor. Oğlum sen hızlı ata daha sahip, yavaş ata daha sahip çıkamıyorsun. Hızlı ata nasıl çıkıyor? Sen bakma, tamam mı? Yam yam. Oğlum bir kalkan değiştirmedim var. Yakında final yapacağım ama ende gidince. Ende gitmeme daha 10 bölüm var. Neyse arkadaşlar, bu bölüm süper olsun.